Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Yurt dışı piyasaları, emtialar, döviz pariteleri, Bitcoin ve detaylı olarak Borsa İstanbul'u incelediğim haftalık analiz videoma hoş geldiniz. Piyasa saatlerinde hisse ve coin analizleri, endeks ve Bitcoin yorumları ve önemli haber paylaşımları için beni Twitter'dan takip edebilir. Hisse, coin analiz videolarım için YouTube'a abone olabilirsiniz. Dilerseniz ekranın altında bulunan katıl butonundan bana hisse, coin sorabileceğiniz üyelere özel hizmetlerden faydalanabilirsiniz. BORSA İSTANBUL ve kripto para piyasalarında profesyonel destek almak için şirketimin sitesini ziyaret edip verdiğim hizmetleri inceleyebilirsiniz. İlgili linklere, söylediğim her şeye videonun altındaki yorum bölümünden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yönlendirme linklerini oraya bıraktım. Şimdi analizlerimize başlayalım. Ne ile? S&P 500'de. Neden S&P 500'de başlıyoruz arkadaşlar? Çünkü ne dedik? Her videonun başında S&P 500 pilot endeks, pilot endeks ve ne yaptı? Geçen hafta muazzam bir fake attı. Haftalık grafikte önce aşağı kırdı, trendini kırdı aşağıya. Yani trend kırılımı yaptı, destek kırılımı yaptı ve bu hafta itibariyle tekrar yukarı kırıp zirve, yani yeni bir rekor fiyatla kapanış yaptı S&P 500. Peki bu grafiğe göre ne diyeceğiz? Döndü mü diyeceğiz piyasa veya buradan düşer mi diyeceğiz? Arkadaşlar buradan artık tekrar bu dibin altında, yani 4150 altında kapanış yapmadıkça S&P 500 pozitif diyeceğiz. Buradaki harekete de bir fake kırılım olarak, yani bir ayı tuzağı olarak bakacağız arkadaşlar. Buradan artık yükselişin devam etmesini bekleyeceğiz S&P 500'de. Tabi bunun BIST üzerindeki etkilerini de konuşacağız birazdan. Ama S&P 500 tekrar pozitife geçti. Hemen Dow 30'a geçelim. O da aynı şekilde burada kırılımını yapmıştı. Fakat Dow hala yani yukarı geçemedi tekrar. Yani direnç üzerine geri atamadı. Bu direnç üzerine geri atabilmesi için 34.800 puan üzerinde, 34.845 puan üzerinde bir günlük kapanışa ihtiyacı var. Bunu yaptığı zaman Dow 30'da tekrar pozitife dönecek diyeceğiz. Ama artık Dow da son dibin altında kalmadıkça, yani 33.000 puan altına inmedikçe pozitif yükselişe devam edecek diyeceğiz arkadaşlar. Grafikler bu şekilde. Yani güzel bir fake hareket yaptı. Hem Dow hem S&P 500 maalesef terse yatırdılar. Bakalım yani buradan sonra ne olacak, ne yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Gel gidelim şimdi DAX'a bakalım. DAX'ta arkadaşlar zaten destek üzerindeydi. DAX'ta bir kırılım yoktu. Kırılım daha çok yani S&P 500 kanadındaydı. Orada bir problem vardı. DAX'ta bir kırılım yoktu. DAX'a baktığımız zaman hala destek üzerinde. Zirvesini geçememiş ama destek üzerinde hareket etmeye devam ediyor. İlk aşamada 15.200, ardından 14.800 puan DAX'ın en önemli iki destek seviyesi. Bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece, özellikle 14.800 üzerinde kaldığı sürece hiçbir problem yok. Yükseliş devam edecek diyeceğiz. Ama eğer olur da 14.800 aşağıya geçerse o zaman bir problemden bahsedebiliriz. Fakat şimdilik pozitif diyoruz DAX içinde arkadaşlar. Buradan VIX'e geçelim. Bakalım güven endeksi ne durumda arkadaşlar. Güven endeksini haftalık bazda incelemeyi tercih ediyorum ben.
Baktığımız zaman DAX VIX güven endeksi, özür dilerim. S&P 500'ün yani volatilite endeksi haftalık bazda hala 20,2 üzerinde, yani şu mavi alan üzerinde aslında burası tam 20,2 değil de şöyle 21,88, 22 puan ortalama arkadaşlar. 22 puan üzerinde bir günlük kapanış, haftalık kapanış henüz yaşanmadı. Yaşanmadığı sürece sorun yok. Buradan düşmesini bekleriz VIX'in. VIX'in düşmesi bu arada borsalar için iyidir. Yani önemlidir. Düşerse bir problem yok demektir. Baktığımız zaman da şimdilik negatif duruyor. Hatta 12 puana kadar buradan ben bir düşüş bekliyorum. Geçen hafta üzerinde kapatır diye düşündüm S&P 500'ün kırılmasıyla. Fakat kapatmadı. Hatta ben bu hafta globalde negatif bir hafta bekliyordum. Olmadı. BIST tarafında yine negatif bir hafta oldu ama globalde negatif bir hafta olmadı. Yani orada da ben tuzağa düştüğümü kabul etmek zorundayım. Buradan gidelim. Bir Bovespa'ya bakalım arkadaşlar. Gelişmekte olan ülkeler endekslerinden Brezilya'ya bakalım bir de. Brezilya'da da arkadaşlar bu hafta bir düşüş vardı. Haftalık bazda 3 haftadır Brezilya'da BIST gibi düşüyor. Yani düşüşün genel olarak global çapta bahsedemesek de sadece Bovespa'dan ondan sonra örnek alaraktan gelişmekte olan ülkeleri etkilediğini söylemek mümkün. 125 puan altına inmesiyle de Bovespa'da da negatiflik gözüküyor arkadaşlar. Şimdilik destek üzerinde, trend üzerinde diyebiliriz Bovespa için. Buradan dolar endeksine geçelim. Dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksi arkadaşlar güzel bir ikili dipten kalktı ama tabii henüz ikili dip onay almış değil burada. Baktığımız zaman grafik bir destek direnç alanında şu bölge. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece dolar endeksi global olarak özellikle gelişmekte olan ülkeleri doların yükselişiyle baskılamaya devam edecek gibi gözüküyor. Ne zaman pozitife geçeriz biz arkadaşlar? Özür dilerim, destek şuradaymış. 91.300 puanın altına inmesiyle piyasaları daha pozitif etkilemeye başlar. Ne zaman 91.300 altına iner 90 puanlara gider. Fakat buranın üzerinde kaldığı sürece tekrar bu direncini, şuradaki yükselen trend direncini test edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi 91.31 altına inmediği sürece sıkıntılı. Altına inerse hem borsalarda hem de altında bir yükseliş görürüz arkadaşlar. Hemen buradan dolar endeksine baktıktan sonra dolar TL'ye geçelim. Dolar TL'de arkadaşlar durum maalesef, yani geçen hafta da söylemiştim, şu seviye altına inmedikçe yükseliş devam eder diye inmedi. 618 düzeltmesini yaptı. Burada hatta bir fincan kulpa dönüyor muhabbet. Yani artık direncimizi şöyle taşıyacağız. Şu seviyeye. Ne zaman ki 8.75 üzerinde bir günlük kapanış gelir. İlk hedefi 9.04, ardından 9.25 diyeceğiz. Buradan da aşağıya dönerse tekrar 8.28'e kadar bir düşüş gösterebilir. Ama dolar TL buradan yükselişe devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ne diyoruz? 8.76 diyelim biz ona. 8.76 direnç. 8.28 destek. 8.76 geçilirse ilk hedef 9.04, ardından 9 lira 25 kuruş gözüküyor dolar TL'de. Hemen Euro TL'ye bakalım. Euro TL'de durum arkadaşlar biraz daha hani dolar TL'nin dolar yükseldiği için hareketi daha fazlaydı. Euro TL hala o zirvesine gelemedi. Bu nedenle zirve direncimiz devam ediyor. Şuradaki trend artık anlamsız kaldı. Zirve direncimiz neydi arkadaşlar? Şurası. 10 lira 68 kuruş üzerine atarsa ilk hedefimiz 11 lira 29 kuruş Euro TL'de. Fakat 11.68 altında kaldığı sürece şu seviyeyi destek olarak kullanacağız. Bakın şu seviyeyi tam olarak.
Şurayı. Nedir o seviye? Bu. 10 lira 09 kuruş. 10 lira 09 kuruş altına inerse düşüş devam eder. 10 lira 68 kuruş üzerine çıkarsa yükseliş devam eder. Şu an bu alanda konsolide oluyor diyebiliriz Euro TL için arkadaşlar. Buradan ons altına geçelim arkadaşlar. Ons altın önemli. Neden önemli? Çünkü ons altında, yani geçen hafta söylemiştim, buradan bir dönüş bekliyoruz. Neden? Burada bir tobo ihtimali var. Ayrıca trend desteğini de aşağıya kırıp testini yapmış oldu. Buradaki tobo ihtimali sebebiyle 1761 dolar üzerinde kaldığı sürece buradan yükseliş bekleriz. Nereye? 2080 dolara. Fakat 1761 dolar altına inerse, ki bunun için dolar endeksinin yükselmesi gerekiyor, 1676 dolara kadar bir düşüş görülebilir. Fakat şu an için ons altında görünüm pozitif. 1761 stoplu yükseliş yönlü hareket beklenir diyebiliriz arkadaşlar. Buradan gram altına geçelim. Gram altın arkadaşlar, ben şuraya bir düşüş bekliyordum. Yani 1481 liraya kadar bir düşüş bekliyordum. Oradan kalkar diye düşünüyordum. Ama o düşüş nedense bir türlü gelmedi. 482-481 lira civarına bir düşüş gelmesi ardından 481,81 kuruş. Buradan bir yükseliş bekliyordum. Henüz gelmedi. Yani 510 lira üzerine attığı sürece de atmadığı sürece de 481'e değmeden gider diyemiyorum. Yani 510 üstüne atarsa alım yaparım. 481'e gelirse alım yaparım. Ama grafiğe baktığımda şu an karar vermeye çalışıyor. Buradan nasıl bir yorum yapabiliriz? 481 liraya gelirse bir parça alınabilir. Düşüş devam ederse 445 liradan bir parça daha alınır ve 420 lira altında stop edilir. 510 lira üzerine çıkarsa alınır. 540 lira üzerine çıkarsa bir parça daha alınır ve 660 lira hedeflenir arkadaşlar. Gram altında da durum bu şekilde diyebiliriz. Ons gümüşe bakalım. Ons gümüş de arkadaşlar buraya kadar düşeceğini beklemiştik. 25 dolardan seker demiştik. 25 dolar 60 centten seker dedik. Oradan sekti. 25 dolar stoplu tutulabilir demiştik. Burada da aynı şekilde gram altın, ons altında olan durum mevcut. Ne diyoruz şimdi? 25 dolar 10 sent bizim desteğimiz, yani stopumuz şu seviye. Buradan yükselişi beklenir ons gümüşün. İlk aşamada 28 dolar 10 sente, ardından 29 dolar 80 sent ve ardından sıralı direnç hedeflerine yükselişi beklenir. Ama nereye kadar dedik? 25 dolar 10 sent üzerinde kaldığı sürece 25 dolar 10 sent üzerinin altına inerse tekrar 23 dolara kadar geri çekilir diyeceğiz ons gümüş. Buradan gram gümüşe geçelim arkadaşlar. Gram gümüş arkadaşlar ne dedik? 7 lira 10 kuruş bizim ana desteğimiz. 7 lira 10 kuruş üzerinde kaldığı sürece sorun yok dedik. 7 lira 10 kuruştan sekti. 7 lira 10 kuruş stoplu olarak 8 lira 72 kuruş hedeflenebilir gram gümüşte. Şimdilik görünüm pozitif. Olur da 7 lira 10 kuruş altına inerse bu trend desteğini test etmek isteyecektir. O da ortalama 6 lira 50 kuruşlara kadar bir düzeltme ihtimalini karşımıza çıkarıyor gram gümüşte. Ama şimdi 7 lira 10 kuruş üzerinde kaldığı sürece buradan düşecek veya düzeltecek dememiz doğru olmaz arkadaşlar. Şimdilik görünüm pozitif gram gümüşte de. Buradan Brent petrole geçiyorum. Hızlı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Yani çok da şey yapmayalım diye. Çok da kafa ağrıtmayayım diye. Geçen haftaki video 20 dakika olunca. Burada Brent petrolde arkadaşlar buraya kadar ulaşacağını söylemiştik ve ben buradan düşüş beklediğimi söylemiştim. 77 dolar 78 dolar civarı. 78 dolar geçilmedikçe ben buradan düşüş bekliyorum. Ama olur da 78 dolar yukarı geçilirse tekrar bir yükseliş hareketinden bahsedebiliriz 90 dolarlara kadar. 78 dolar altında kaldığı sürece artık buralar yavaş yavaş satış bölgeleri arkadaşlar. Buradan satış yapmamız gerektiği anlamına geliyor. Nereye kadar? İlk aşamada 70 dolarlara kadar, ardından devam ederse düşüş 59 dolarlara kadar. Peki 78 dolar geçilirse nereye gider Brent petrol? Ortalama 86 ile 90 dolar aralığına kadar yükselişin devam edeceğini söylemiş oluruz 78 dolar üzerinde arkadaşlar. Buradan Bitcoin'e geçelim. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar şu ara şeyleri kaldırayım ben. Günlüğü alalım grafiği. Şimdi arkadaşlar günlükte kısada bir destek kırılımı var. Burada artık 30.000 dolar desteği diye bir şeyden bahsedebiliriz. 30.000 dolar artık bizim için şey gibi, Bitcoin'in şuradaki 6.000 dolar desteği gibi arkadaşlar. Böyle bir hareket yapacağını düşünüyorum. 30.000 dolarla 40.000 dolar arasında konsolide olacağını düşünüyorum ben buradan hareketin. Belki bir ihtimal 40.000 geçilirse 50.000 dolarlar konuşulabilir. Ama artık durum şu. 30.000 dolar altında kalmadığı sürece Bitcoin yatay hareket eder. Bakın altcoin'lere düşmez demiyorum. Ama Bitcoin 30.000 doların altında günlük kapanış yapmadığı sürece artık burası diptir. Ne zaman ki 30.000 doların altında bir günlük kapanış yapar, yani herhangi bir gün gece 3'te 30.000 doların altında olursa o zaman da 24.000 dolara kadar düşmesini beklerim, düşeceğini düşünürüm arkadaşlar Bitcoin'in. Fakat şimdilik görünüm 30.000 doların üzerinde kaldığı sürece pozitif olarak nitelendirilebilir. Buradan arkadaşlar artık BIST yüzümüze geçelim. BIST yüzümüze baktığımız zaman 1387 puan üzerinde kaldığı sürece pozitif. Hatta bunu artık birazcık esnetebiliriz. Çünkü ben buradaki destek direnç hattını Sperandeo'ya göre çizdim. Ve diyoruz ki artık şu desteğimiz ortalama olarak şurası arkadaşlar. 1370 puan. Ne zaman ki BIST 100 1370 puan altında bir günlük kapanış yaparsa artık buradan düşüş beklenir. Nereye kadar? İlk aşamada 1310 puana kadar. Ardından 1260 puana, ardından 1200 puana, ardından da 1130 puana kadar bu her birinde destekte tepki göstereceği şekilde düşüş beklenir arkadaşlar. Peki bu düşüş isteğimizden vazgeçmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bu düşüşten vazgeçebilmemiz için 1420 puan üzerinde öncelikle bir günlük kapanış lazım. Ardından 1446 puan üzerinde de haftalık kapanış yapmamız lazım. Yani biraz sıkıntılı bir grafik görünümü bizi bekliyor. Burada ne demiştik? Geçen hafta da belirtmiştim. Soldan sağa bir Fibonacci çektiğimizde 618 seviyesi Fibonacci'nin en önemli dönüş seviyesidir. Potansiyel bir ABCD var ve bu ABCD'nin hedefi de Hedefini çıkarttığımızda bir seviyesi yani 1138 puan olarak karşımıza çıkıyordu. Peki bu aynı zamanda neydi arkadaşlar? Yükselişin başladığı Mart dibinden çektiğimiz zirveye bir Fibonacci'nin de 618 seviyesi civarına denk geliyordu. Yani ben ortalama 1100 puan 1150 puan aralığına kadar düşecek bir BIST bekliyorum arkadaşlar. Buradaki grafik formasyonlarına göre. Tabii ki bu düşüşün başlaması için ilk önce 1370 puan altında günlük kapanış yapması lazım. 1370 puan altında günlük kapanış yapmadığı sürece de buradan düşecek diye düşünmek yanlış geliyor bana. Yani acele etmeye gerek yok. Önce bir kırılımı görelim. 1370 puan altında günlük kapanışı görelim. Sonra şeyden bahsedebiliriz. Bu düşer, şu puana kadar düşer diye. Ama dediğim gibi 1370 puan anahtar seviyemiz. Eğer 1370 puan altında bir günlük kapanış yaparsa bence stop olunması gerekiyor BIST 100'de. Buradan BIST 30'a geçelim arkadaşlar. BIST 30'da da görünüm burada bir omuz baş omuz formasyonunun olduğu şeklinde. Kısa da şu seviye aşağıya geçilirse onaylanmış olacak. 1493. 1493 altında ilk hedef 1474, ardından 1438 de değil artık 1450 puan gözüküyor. 1450 puandan sekmezse eğer düşüş devam eder arkadaşlar. Trendi de Mart dibinden gelen yükseliş trendi de 1450 puandan geçiyor. Eğer 1450 puan altına inerse buradan 1360 puana kadar bir düşüş gözüküyor arkadaşlar BIST 30 için. Peki bu düşüş sevdamızdan ne zaman vazgeçeriz BIST 30'da? Arkadaşlar 1349 puan üzerinde sevdamızdan vazgeçeriz. Ama 1349 puan üzerine atmadığı sürece ve orada bir günlük kapanış yapmadığı sürece görünüm negatif. BIST 30 buradan düşecek deriz arkadaşlar. X-Bank'a bakalım, BIST'in en önemli endekslerinden. O da bir fake hareketle bu hafta kapanış yapmıştı. Tekrar haftalık kapanış geldi arkadaşlar burada. Görünüm hala negatif görünüyor X-Bank'ta. 1264 puan üzerine atmadığı sürece de negatif olacak. Buradan ilk aşamada arkadaşlar bekleyeceğimiz destek seviyesi 1158, ardından 1118, 1120 civarlarına kadar bir düşüş beklememiz mümkün X-Bank'ta, bankacılık endeksinde. Buradan BIST'in dolar grafiğine bakalım arkadaşlar. BIST'in dolar grafiğine baktığımız zaman burada ilk aşamada 155 puana kadar bir düşüş gözüküyor. Burası bizim destek direnç alanımız arkadaşlar. 155-152. Eğer burası bizi tutmazsa düşüş devam eder. Bakın şimdi BIST'in size haftalık dolar grafiğini göstereyim. Bu BIST'in dolar grafiği haftalık ve burada tepede onaylı bir ikili tepe var ve hedefi 18 puan. Yani buradan BIST'in %90, %88 düşeceğini gösteren bir grafik bu. Düşer mi peki BIST %80, %90? Neden düşer? Neden düşer biliyor musunuz? Bu dolar grafiği arkadaşlar. Dolar 9 liradan 18 liraya giderse BIST dolar endeksi zaten %50 düşmüş oluyor. Yani anlatabildim mi? Böyle bir durumda bu da mümkün. Bu yıllar sürebilecek bir şey bu arada. Yarın böyle bir şey olacak demiyorum. Ama grafiğinde büyük zaman diliminde de negatif olduğunu bilelim. Küçük zaman diliminde de buradan ilk aşamada Şu seviyelere kadar bir düşüş bekliyoruz 4 saatlikte. 152 puanlara kadar, ardından burası tutmazsa 130 puanlara kadar tekrar bir dip denemesi yapmak isteyebilir BIST 100'ün dolar endeks grafiği arkadaşlar. Bir de kapanışlara bakalım. Önce ETF'e bakalım şuradan. Şurada. Nerede kapattık biz? 18.10 civarı şurada. Biz kapattıktan sonra BIST 100'ün ETF'i arkadaşlar %47 düşmüş. Yani %0.47 özür dilerim. Yani negatif bir açılış bizi bekliyor gibi. Bir de akşam seansına bakalım. Akşam seansını nasıl kapatmış? Şöyle grafiği büyütelim. Buradan bunu mum grafiğini alalım. Bir de 1 dakikalık grafiği alalım. Biz şurada kapattık. Endeks burada kapatmış. Bakalım ne kadar düşmüş. 18 10. Arkadaşlar %0,20 düşmüş. Bizi yarın negatif bir açılış bekliyor ama tabii ki de umutsuzluğa kapılmayalım. Yarın pazartesi, yani genellikle pazartesileri pozitif geçiriyor endeks. Ama dediğim gibi mutlaka ama mutlaka 1370 puana dikkat edin. Altında günlük kapanış yapmaması gerekiyor arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videonun altındaki beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki haftalık videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.